Bak yemin ediyorum sincap gibi oynuyorum oyunu. Bunu durdurmam lazım benim. Huy ses geldi falan deyip hemen birine saldırmaya <laughs> başlıyorum. Hey ses geldi. Hemen birinin boğazını kesiyor. Abi dur ben zombi değilim. Dünkü oyunda zaten zombi zannedip fakir dövdüm ya. Gördünüz mü onu bilmiyorum. İşte o yüzden bir sonraki bölümü atmadım benim. <laughs> Zombi mi lan şu diye daldım, adamlar düz şeymiş. Göçebeymiş. Dar gelirliymiş yani adam. Sadece tek suçu L C Y iki ve Defacto'dan giyinmekmiş.
Like no more work this week.
Öl lan. Ay Allah. Bak yine aynı şey oldu işte.
Unless Mother Nature takes pity and gives us some rain.
Hep bu oluyor. Bunu çözmem lazım. Bu iyi değil. Bu çok, bu hiç iyi bu huy değil arkadaşlar. Herkes barber giyemez yani post apokaliptik dünyada.
They seem to have some kind of udder disease. They won't let you near this.
Onu ben de yaptım. Ya ne yapayım?
How's your hair?
E abi zombiler de paçavra giyiyor. Gariban da paçavra giyiyor. Bir noktada insan şey oluyor. Çıkar lan telefonunu falan demek lazım belki de. Bilmiyorum ki.
What did you do?
Abi bu oyunda gece çok önemli. Çoğu ana görev ve karakter gelişimleri gece yapman gerek. Tabii Ali'cim, önce bir şurayı halledek de. Hem ırkçı hem fakir düşmanı. İşte benim yayıncım. Büşra'cığım ne yapacaksın? Bu ara gençler öyle yayıncıları seviyor. Biz de biraz tavrımızı değiştirdik. Kardeşim işte ırk filan.
Hey, watch where you're going.
Ya dayı geç. Heh. Öyle mi? Aa. Desene kral. Hadi ya. Senin aradığın parçalar bende var kral.
Here before? I'm Damien.
Tamam.